Şimdi efendim biz diabetes mellitus'a kısa, çok hızlı bir bakış yapacağız. Daha önce girişi anlatmıştık zaten. Bir de şöyle söyleyeyim size. Yani bütün bunların hepsini aslında bir karbonhidrat metabolizması adı altında bir çalma listesi, oynatma listesi neyse o tarzda toplayıp koyacağım. Dolayısıyla isteyen o karbonhidrat metabolizmasına baktığı zaman bu şekilde görülebilecek. Yani insülinden başlarız. Arkasından işte bu diyabetleri koyarız. Sonra karbonhidrat metabolizmasının diğer şeylerine bakarız. Bu şekilde değerlendiririz. Şimdi çok hızlı bir şekilde bunu aynı zamanda hani ben yavaş anlatıyorum diye itiraz edenler de söz konusu olabilir. Hızlı bir şekilde oynatabilirsiniz. Yani çalma hızını da oynatabilirsiniz. Efendim biliyorsunuz tip 1 diabetes mellitus otoimmün bir hastalık. Temel olarak bir virüs ama hangi virüs olduğu belli değil. Bunların üzerinde de çalışıp birkaç şey size anlatabilirim. Ve bunun sonucunda buna bir immün yanıt oluşuyor. Ve bu immün yanıt sonucunda bir takım antikorlar meydana geliyor. Şimdi buradaki asıl soru şu. Bu virüs ne? 1, 2, kimler? İşte bu kimler konusu özellikle genetik olarak bu kişilerde özellikle örneğin HLA, DR3 ve 4 genlerinin sorumlu olduğu düşünülüyor ki bu genler aynı zamanda biliyorsunuz romatoid artrit, efendim sistemik lupus eritematozus, çölyak hastalığı, hatta vitiligo'yu da bu grubun içerisine koyabilirsiniz. Bunlar da var. Dolayısıyla her şeyin işin başı genetik olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi söz konusu olan hadise şu, bizim pankreasımızda meşhur hücrelerimiz var, beta hücrelerimiz var. Ve bu pankreastaki beta hücreleri bizim ne yapıyor? İnsülin üretiyorlar ve insülin neye karşılık meydana geliyor? Kan şekerindeki yükselmeye karşılık meydana geliyor. Şimdi insülin yükselmesiyle beraber bir dizi olay var. Onları da hızlı bir şekilde değerlendirelim. Şimdi kan şekerimiz yükseldi. Kan şekerimiz yükselince bunlar ne yapıyorlar? Bu beta hücrelerine glukoz giriyor. Ve glikoz girdiği andan itibaren ne olacak? Aerobik metabolizma sonucunda bu arkadaşlar ATP üretimi sağlayacaklar. Şimdi hücre içerisinde ATP konsantrasyonu arttığı andan itibaren ne olacak? Bunlar gidip potasyum kanallarına bağlanacaklar. Aktive edecekler bu kanalları. Ve bu aktivasyon sonucunda, aslında aktivasyon yanlış kelime oldu. Bunlar deaktive edecekler. Kapanacak bu kanallar.
Ve bu kanallar kapandıktan sonra hücre içerisinde potasyum ne olacak? Artmaya başlayacak. Çünkü neden? Dışarı çıkamıyor. Niye çıkamıyor? Çünkü bu ATP deaktive ettiği için kanalları kapatıyor. Kapattıktan sonra hücre içerisinde potasyum miktarı artmaya başlıyor. Hücre içi potasyum miktarı arttığı müddet içerisinde bu arkadaşlar iki şeye sebep olacak. Bunlar voltaj duyarlı, voltaj gated kalsiyum kanalları var. Ben de bu kalsiyumlardan böyle iki ile yazarım. Kalsiyum kanallarını ne yapacaklar bu arkadaşlar? Aktive edecekler. Bu gerçek aktivasyon, yanlış. Ve bunun sonucunda ne olacak? Dışarıdan içeriye kalsiyum girecek. Ve sonuçta ne olacak? Kalsiyum konsantrasyonu artacak. Demek ki bir tarafta potasyum azalıyor. Bir tarafta ise kalsiyum artıyor. Bu kalsiyum içi artışı neye sebep olacak? Bunlar da insülin veziküllerini uyaracak ve oradan insülin salınacak. Hızlı geçin dediğim bu hikaye bu. Ama genel bilgi sahibi olmak isteyenler de tabii ki söz konusu olabilir. Şimdi sadece bu voltaj duyarlı kalsiyum kanallarının aktivasyonu sadece insülin salımı ile geçerli değil. Aynı zamanda bunların başka bir fonksiyonu da var. O da biliyorsunuz hücrelerin içerisinde glutamik asit dekarboksilaz diye bir enzim var. Peki bu enzim ne yapıyor? Bu enzim ne yapıyor? Glutamik asitten GABA üretimini sağlıyor. İşte bu GABA üretimi de, GABA artışı da aynı zamanda bu ne yapıyor? Bu da aynı zamanda insülin salınımını arttıran ikinci etmen oluyor. Ve sonuçta da ne oluyor? Bütün bu hadise gerçekleşiyor. Peki arkasında başka bir olay gelecek. O da nedir? Biraz evvel bahsettiğimiz hadise söz konusu. Neydi o hadise? Ya kardeşim biz bu arkadaşları buraya kadar getirdik. Her şey yolunda. Fakat bir de otoimmün antikorlarımız var değil mi? Otoimmün antikorlarımız ne yapacak? İşte bu otoimmün antikorlarımız, özellikle otoimmün antikorlar ne yapacaklar bu arkadaşlar? Bu pankreas hücrelerine saldıracaklar. Ve bunu saldırırlarken özellikle yaptıkları şey direkt Hasar verebilirler. Bir. İkincisi antiglikotomik asit antikorları oluyor bunların içerisinde. Antiglutamik asit antikorları. Şimdi ben bu antiglutamik asit antikorlar glutamik asidi bozarlarsa GABA üretimi ortadan kalkacak ve sonuçta insülin salınımı düşecek. Bir de direkt olarak anti-insülin antikorları var. Yani tek bir tane değil, birden fazla özel antikor var. O da ne olacak? İnsülin etkisini ortadan kaldıracak. Dolayısıyla otoimmün antikorlar dediğimiz zaman karşıya çıkan hadise bu. İnsülin aslında yaptığı hadise ne? İnsülin basitçe gidiyor hücrede reseptörlere bağlanıyor. Ve bu reseptörler aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Çok basit bir şey yapıyorlar. Glukoz transportunu sağlıyorlar. Glukoz transport moleküllerimiz var diyor, glutlar denen bütün aşiret. Ve ne yapıyor? Bu glukoz transportörü aslında glukozu hücre içine sokuyor. Çünkü her maddenin ortalıkta böyle bol miktarda dolaşması pek ilgili değil. İşte biraz önce söyledim. Yani adacık hücrelerine karşı, beta hücrelerine karşı antikor var. Onları yok ediyor. GABA karşı antikorlar var. İnsülin antikorları var. İşte bir tane de bu glikoz transportlarına karşı antikor var. Dolayısıyla bu antikor gerçekten çok ciddi hasar yapıyor. Yani glikoz metabolizmasındaki çeşitli aşamalardaki stratejik olan maddeleri ortadan kaldırıyorlar. Dolayısıyla antikorlar buna saldırdığı zaman ve glikoz transportu ortadan kalktığı zaman ne olacak? Hiperglisemi olacak. Şimdi kanda bu hiperglisemi. Fakat buna karşın şöyle bir şey söz konusu. Hücre içerisine giremiyor. Hücre içerisine giremediği andan itibaren de sıkıntılar başlıyor. Nitekim göreceğiz. ATP üretiminde bir sıkıntı olacak. Onun yerine başka enerji kaynakları hissedeceğiz. Şimdi gene çok hızlı bir şekilde aklınızda kalabilmesi için benim sevdiğim böyle bir dizi rakam var. Onları size hemen vereyim. Böylelikle şekerin teşhisi konusunda, yani tanı konusunda ne yapabiliriz diye soranlar olabilir. Hemen işte bir kez açlık kan şekeri 110 ve üzerinde olduğu zaman diyabet konusunda soru işareti. Fakat teşhisi koymadan evvel, yani şeker hastalığı teşhisini koymadan evvel, biraz sonra hani glukoz tolerans testinden falan bahsedeceğiz. Fakat sadece kişinin açlık kan şekerinin 110 olması bizim için çok yeterli olmayabilir. Çünkü neden? Çünkü biliyorsunuz hem kardiyovasküler hastalıklar hem de diyabetin bir önceki aşaması var. O da nedir? Metabolik sendrom. Fakat şöyle bir şey var. Metabolik sendrom, hatta onun üzerine başka bir şey daha söylediler. Metabolik karaciğer. Hani bu karaciğer yağlanması var ya, işte bu karaciğer yağlanması aslında şöyle söyleyeyim size, bütün işin başlangıcı.
İşaret. Bu işareti ciddiye almanızı istiyorum. Herhangi bir şekilde şeker hastası, hipertansiyon, kalp damar hastası, ne olursa olsun, obez vesaire, mutlaka karaciğer yağlanmasına bakın. Karaciğer yağlanması varsa, bu hastada böyle bir şüpheli bir takım şeyler varsa bu kişinin en azından diyabete gidebileceğini söyleyebilirsiniz. Şimdi metabolik sendromda biliyorsunuz bakılan şeylerden bir tanesi de trigliserit. Trigliserit 150 ve üzerindeyse, 3 numarada hemen söyleyebilirsiniz. HDL akılda kalıcı rakam 40. 40 özellikle kimler için? Erkekler için. Kadınlar için ise bu 50. 4 numarada ne var? 4 numarada tansiyon var. Tansiyon 130 85 sınır. Bunu hatta biraz daha aşağı çekmek istiyorlar. Çok da yaygın bir şekilde. 5. olarak nedir? Body Mass Index, vücut kütle indeksi. Bunun içinde akılda kalıcı rakam 40. 40 kimde? Erkekte. 35 kimde? Kadında. Bir de tabii ki bel çevresi. Bel çevresi erkeklerde 101, bu akılda kalıcı. Kadınlarda 88 santim. Bunların hepsine ek olarak başka bir şey daha söylemek lazım. O da nedir? Birinci derecede yakını diyabet. Bunu da aslında buna ekliyorlar. Hepsini beraber. 3 ve 3'ten fazlasının olması metabolik sendrom olarak kabul ediliyor. Şeker hastalığına ve kalp damar tıkanıklığına giden yoldaki ilk durak değil, ikinci durak, bir öncesi karaciğer yağlanması. Bir de tabii insülin direncinden bahsedelim. Efendim şu parlak yazıyorum fakat bu parlak yazdığım şey nedendir bilmiyorum. Bu videoyu export ettiğim zaman böyle acayip kötü görünüyor. Bir tane çok güzel mor vardı ama mor çok değil. HD olarak export ediyor videoyu fakat yüklerken ne oluyor nedir bilmiyorum. Çok hoşuma gitmiyor. Bir görüntüde bir sıkıntı oluyor. Onun için normal bu programın önerdiği şeyleri kullanmaya çalışıyorum ama mecburen bazen böyle gözüm parlak janjanlı renkleri de gidiyor. Şimdi çok böyle bir şey söz konusu söylemiştik. Glukoz transportu çok daha önemli. Glukoz transportu dediğimiz zaman da glutlar aklımıza geliyor. Çok basit bir şekilde şunu söylememiz lazım. İnsülin reseptörleri hem bağlanmasında sorun hem aktivasyonunda sorun ve sonuçta etkisi azalıyor. Ve sonuçta bu nasıl meydana geliyor? Çok fazla uyarı, çok fazla arada bir abur cubur atıştırdığınız zaman aslında insülini Yoruyoruz ve yorduğumuz andan itibaren de bu insülin direnci dediğimiz hadise ortaya çıkıyor. Şimdi bir kere her şeyden evvel buraya çok ufak bir ekleme daha yapmamız lazım. Aslında önemli bir eklememizle yapmamız lazım. Bir kere şöyle, insülin ne kadar üretilirse bu kadar uyarıyla beraber insülin üretiliyor. Bir müddet sonra yoruluyor, tükeniyor. Fakat insülin üretimiyle beraber bu beta hücrelerinde başka bir madde daha üretiliyor. Amiloid protein. Ve sonuçta amiloid proteinle amiloid birikimi söz konusu oluyor. İşte bu aslında bu insülin üretiminin fazla olmasının sonucunda amiloid birikimiyle beraber insülin sentezi de fonksiyonları da, daha doğrusu insülin sentezi de azalıyor. Bu maddenin birikimi orijinal dokudaki gerçek fonksiyonun azalmasına, yani insülin sentezinin azalmasına yol açıyor. Dolayısıyla birinci aşamada insülin uyarısıyla beraber insülin yoruluyor. Sonra artık ondan sonra ne oluyor? İnsülin sentezi düşüyor ve bir insülin eksikliği söz konusu oluyor. Derler ki kan şekeri 180'in üzerine çıktığı zaman glikozüri olur. Hemen tuvalete gidersiniz. Bir de bir susama hissiyle beraber onu da göreceğiz. Bol miktarda da su içiyorsunuz. Bütün bunların hepsi de temel olarak neye sebep oluyor? Şekerin genel belirtilerine sebep oluyor. Neden glikozüri? Çünkü hiperglisemi ile beraber bu atılıyor. Ama glikoz aynı zamanda suyu çekiyor. Ve sonuçta ne oluyor? Bir poliüri oluyor. Yani sık tuvalete gidiyoruz. Suyu çekiyor zaten. Dolayısıyla bol miktarda sıvı kaybediyoruz. Sıvı kaybı susuzluk hissi hipotalamusta. O da ne yapıyor bize? Bol miktarda su içiriyor. Polidipsi. Dolayısıyla polidipsi, poliüri hani klasik olarak sorulduğu şekilde çok idrara çıkıp çok su içiyor musunuz diye. İkisi beraber el ele gittiği zaman ne oluyor? Bir şekerin ana belirtilerinden, semptomlarından birisi olarak kabul ediliyor. Şimdi hiperglisemiz var. Hiperglisemi var. Elimizde elde var bir. Bir kere ne oluyor? Hücre içerisine giremiyor.
Ve ne oluyor? Biz aslında ATP üretimimiz bu şekilde ne oluyor? Düşmüş oluyor. O zaman bizim enerji kaynağı aramamız lazım. Enerji kaynağı nereden gelecek? İki yerden gelecek. Bir lipoliz, bir proteoliz. Protein ve yağ dokusu yıkımı. Şimdi lipolizle beraber ne olacak? Trigliseritler yıkılacak. Free fatty acid, serbest yağ asitleri, gliserol, bunlar açığa çıkacak ve bunlar sonuçta ne olacak? Enerji üretimi için kullanılacak. Aynı şekilde proteizle beraber, amino asit yıkımı ile beraber ne olacak? Bizim enerji ihtiyacımızı sağlamaya çalışacağız. Ve özellikle protein yıkımı söz konusu olduğu yer neresi? Şurası kaslar. Kaslar olduğundan da ne olacak? Bu kişilerde açıklanabilen bir kilo kaybı söz konusu olacak. Dolayısıyla bu kişilerde genelde eğer siz hem çok su içiyorsun hem çok idrara çıkıyorsun, poliüri, polidipsi artı bir de açıklanamayan kilo kaybı söz konusu olduğu zaman gene kafada soru işareti olacak ve kişi ne yapacak? Sonuçta yemek yiyecek, fazla yemek yiyecek. O da ne olacak? Polifaji. Demek ki polidipsi, poliüri, polifaji bizim için genel belirtiler içerisinde kullanılabilen bir üçlü. Ben herhangi bir şekilde açlık kan şekerimi ne yaptım? 126'nın üzerinde gördüğüm andan itibaren diyabet tanısına gidiyorum. Diyabet tanısında ek olarak kullanılan bir şeylerden postprandial, rastgele herhangi bir zamanda alınan randomize bir kan şekeri eğer 200'ün üzerindeyse 200 mg bölü desilitre gene aynı şekilde bu kişiyi şeker hastası olarak kabul edebilirsiniz. Oral glikoz tolerans testi var. 2 saatlik olanı da aynı şekilde 200'ün üzerindeyse gene şeker hastası olarak kabul edebilirsiniz. Hemoglobin A1C nerede bu arkadaş? Eritrositte. Çünkü hiperglisemi ile beraber fazla glikoz ne oluyor? Gidiyor hemoglobine yapışıyor. 3 aylık kan şekeri kontrol dediğiniz hadise neden? Bu eritrositlerin ömrü 3 ay ve dolayısıyla 3 aylık kan şekeri ortalaması. Bu nedir? Bunun 6,5'un üzerinde olması da şeker hastalığının tanısı. Eğer hemoglobin A1C her türlü tedaviye karşı 7'nin üzerindeyse biliyorsunuz, o zaman da insülin tedavisi akla gelecek.
Kan şekerimiz arttı. Hiperglisemimiz var. Bu artan glukoz, protein ve yağ moleküllerine bağlanır. Glikolizasyon adı ve glikasyon adı veriliyor. Peki bu glikasyon söz konusu ne olduğu zaman mesela hatta gliketed albümin, yani glikasyonlanmış albümin de bu için kullanılıyor. Yani şekerin tanısı için kullanılıyor. Fakat glukozla yağ molekülü birbirine bağlanınca buna biz non-enzimatik glikasyon adı veriyoruz. Çünkü başka bir yere gitmiyor arkadaş. Non-enzimatik glikasyon, ben böyle kullanıyorum. Umarım doğru kullanıyorumdur. Glycated glikasyon diyorum. Glikaze olmuş, onu da diyebiliriz. Glikasyon diyelim. Ve bu non-enzimatik glikasyon bizim immün sistemimize bir uyarı yapıyor. Çünkü neden? Bu inflamatuar bir molekül haline geliyor. Ve bunun sonucunda da inflamasyon kaskatı başlıyor. Tabii bu inflamasyonun pek çok özelliği var. Bunlardan bir tanesi direkt olarak bu inflamasyon bir kere en kötüsü, her şeyin başlangıcı, hani endotel hasarı yapar. Ve özellikle bazal membran civarında olan biriken bu maddede ileride hiyalen ateroskleroza neden olacak. Zaten bir tek hasar olması tek başına biliyorsunuz LDL'in girişi için de geçerli. Değil mi? Hasar olunca endotel büzüşüyor, araları açılıyor, LDL içeri giriyor. Bir de bazal membran civarında hiyalen ateroskleroz var. O da aynı zamanda antiinflamatuar molekülü olarak inflamasyona neden oluyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı ve bütün sonucunda ortaya çıkan hadise ne? Bir plak oluşumu. Tabii hiç fazla detaya girmeden hani koroner arter hastalığı, periferik arter hastalığı daha önce bahsetmiştik, mikrovasküler, makrovasküler şeyler. Şimdi onların üzerinde böyle bir küçük bir geçiş daha yapalım. Çünkü farklı kaynaklardan bunları topladığım için hepsini bir araya getirmem belki zor, ileride yapabilirim ama hızlı bir şekilde bu nefropati, retinopati üzerinde birkaç eksik kalmış konuyu da hızlı bir şekilde tamamlayalım. Şimdi nefropatide biz ne yaptık? Glikozüri, polidipsi, poliüri. Fakat aynı zamanda glomerül fonksiyonları da bozulacağından dolayı albümin de atılmaya başlar. Albüminüri.
Mikroalbüminleri dedikleri idrarda albümin tespiti biliyorsunuz. Glomerüler filtrasyonda bir hasar olduğunun en uygun belirtilerinden bir tanesi. Bir de aynı zamanda tabii şöyle bir şey olay var. Bu bahsettiğimiz hiyalen birikimi, amiloid birikimi ne derseniz deyin, bütün bu birikimler de glomerüler filtrasyonu bozuyor. Ve biliyorsunuz bu glomerülde hiyalen birikimi nodüler birikim şeklinde oluyor. Ve bunun özel bir ismi var. Kimmelstein-Wilson nodülü adı veriliyor. Pembe. İşte Kimmelstein-Wilson nodülü. Kimmelstein'ın L değil N ile yazmışım. Daha kolay oluyor aslında. <laughs> Daha iyi. Gördüğünüz üzere bu nodüller ovoid nodüler depozisyon, hyaline matrix. Gördüğünüz üzere nodüllerin birikimini burada görmektesiniz. Birkaç tane daha organizasyon yapayım size. İşte bakın burada görüyorsunuz gene ayrı boya. Bu hematoksilen eozin. Bu da Masson trikrom boyası. Birisi pembe, birisi mavi. Ne kadar birikim olduğunu görüyorsunuz. Aselüler hiyalin bir matrix. Glomerüler skleroz, diyabetik glomerüler skleroz. Sonuçta retinopatinin temelinde biliyorsunuz katarakta giden yolda lenste glikoz birikimi ve onun sonucunda da sorbitol birikimi ve sorbitol birikimiyle beraber sıvı birikimi. Çünkü sorbitol çok ozmotik ve sonuçta katarakta sebep oluyor. Retinada da biliyorsunuz mikrovasküler komplikasyonlar olarak atılmış pamuk manzarası, küçük mikroanevrizmalar falan o da görülüyor. Fakat şimdi burada ben size diğer yerlerde pek bahsettiğimiz bir hikayeyi de anlatmam gerekiyor. O da şu. Şimdi normalde dokularda sorbitol biriktiği zaman bu zaten kötü etkisi olduğundan dolayı sorbitol dehidrogenaz diye bir enzim var. Yani bu arkadaşı başıboş bırakıp dert olmasın diye ortadan kaldırmamız gerekiyor. İşte bu sorbitol bu arkadaşı dehidrogenaz sorbitolü fruktoza dönüştürüyor. İşte eğer bir yerde sorbitolle ilgili, bunu sanırım daha önce anlatmamıştık, sorbitolle ilgili bir sıkıntı varsa işte bu enzimin olmadığı dokular. Şimdi diyeceksiniz ki bu enzimin olmadığı dokuların içerisinde ne geliyor? Lens geliyor. Hatta retinayı da buna ekleyebiliriz hasar olarak. Ve aynı zamanda bu sorbitolün kendisi nefropatiye de hani bir parça hiyalen birikimiyle nodüler glomerüler skleroz o da benzer bir şekilde etkiliyor. Bir de aynı zamanda nöropatiye de etkileyecek. Çünkü biliyorsunuz daha önce bahsettik, eğer nöropati temelinde ne yatıyor nöropatinin? Demiyelizasyon yatıyor.
Sinirlerdeki problem. Sonuçta ne oluyor? İşte otonom sinir sistemi etkileniyorsa, otonom sinirler etkileniyorsa gastroparezis, yani mide hareketleri ve fonksiyonlarında yavaşlama, üriner retansiyon, empotans, artı ortostatik hipertansiyon, bunları anlatmıştık. Onun için hızlı geçebilirsiniz. Bir de okulomotor sinir var. Değil mi? Okulomotor sinirle beraber ne oluyor? Okulomotor sinirle beraber göz hareketlerinde bir takım bozukluklar meydana alabilir. Göz laterale ve inferiora doğru kayabilir. Artık onu gözcü olacak arkadaşlara belirtiyoruz. Somatik hasar meydana gelebilir. Somatik hasarda işte iğnelenme, batma, ağrı ve sonuçta baskı noktalarında değişiklikler, yara farkında olmadan ortaya çıkıyor. Daha sonra ülser haline geliyor. Hatta ayna ile bakın derler hep ayaklara ve sonuçta bu travmatik şikayetler sonuçta enfeksiyona eğilim, nötrofillerin şekerle haşır neşir olup şişmeleri, hareketlerinin bozulması ve sonuçta diyabetik ayak. Sıralamada bir önceki videoya bakarsanız bunların bir kısmını anlattığımızı görürsünüz. Ek olarak bütün bunları söyledik. Tabii ki bütün bunların tedavisiyle de ilgili hani kaba bir şekilde bir küçük sıralama yapalım. Çünkü bu güzel bir konu. Ben seviyorum bunu. İlaç deyince, oral antidiyabetik deyince aklınıza ne geliyor? Metformin. Metformin. Şimdi ben bunu hazırladığım zaman Endokrin Derneği'nin, Amerikan Endokrin Derneği'nin bir guideline'ı çıktı. Metformini artık ilk ilaç olarak vermek istemedikleri yolunda. Halbuki metforminle ilgili böyle bir takım tereddütlü yazılar var. Hani bir kısmı hasar olduğunu söylüyor. Çok ilginçtir. Hatta ben bunu bir yerde paylaşmıştım. Sonra millet bana kızmıştı. Sen bunları niye söylüyorsun diye. Şimdi ise <laughs> metformini Amerikan endokrin şeyi ilk ilaç olarak kullanmaktan çıkarmış. Hatta bu haber oldu böyle tıp sitelerinde. Niye metformin yok diye. Ben de araştırıyorum, şey yaparsam size söylerim. Bir sürü glikoz insülin sentezi ile ilgili GLP-1 vardı biliyorsunuz. GLP-1. GLP-1 antagonistleri var. Bunları daha sonra zevkli bir şekilde size anlatmayı planlıyorum. DPP-4 inhibitörü var.
SLGT2 inhibitörü var. Bunların bütün hepsi daha önceki insülin sentezi ve şeylerde de vardı. Bir de tiazolidindon, <laughs> tiazolidon, tiazolidindon. Evet, dindon abicim. Bunlar başka bir şey yok. Sülfonil üre, bir de glukozidaz inhibitörleri var. Artı maglitoninler var. Bunlar. Diğer şeylere ACE inhibitörleri biliyorsunuz. Böbrek hasarı olmaması için ACE inhibitörü ARB'ler, angiotensin reseptör blokörleri özellikle nefropati için verilir. ACE inhibitörleri, ARB, hatta bunu böyle neredeyse kanun zoruyla yaptırmak gibi bir düşünceleri var. Retinopati için de vasküler endotelyal growth faktör 1 inhibitörü. Hani bahsetmiştik ki neovaskülarizasyon her zaman için iyi değildir diye. Bunları parça parça göreceğiz. Şimdilik bunu bu ara ders bir sokma dersi olarak değerlendirmenizi rica ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlerin ellerine sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de başarılar.